Ahmet Özal'la Şiir Dünyası Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizliktin. Haykırışlarla çağlarken yüreğim, durgun limanımdın. Sen adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Fırdınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim, ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana, teslim olmuşken kaderine, apansız sana rastladım o limanda. Sen adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Bakmaya kıyamazken gözlerine, tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde sessiz bir haykırıştı yüreğim eşsiz bir mutluluktu yaşadığım. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, Hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda, Yüreğim üşürdü gözlerinden sel olup akan yağmurda. Sırıl sıklam uslanırken ruhum, Solmuştu bahçemde tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldü. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadığım. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktığım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğin yasaklım. Sen adını koyamadığım senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini, bakarsam gözlerine sevgi dolu, doğarsa sen de yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi, Ölmeden haykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadığım, sen yaban gülüm, sen dağ çiçeğim. Sen ruhu emanım, sen yaşama sevincim. Yasaklım, adın bende saklım. Senin adın kavuşmak olsun. Senin adın seviyorum olsun. Seviyorum olsun, seni seviyorum, seni seviyorum. Ahmet Özal'la Şiir Dünyası